Dursun alem en cümlesinden. Türk çocuğu doğmaya devam edecek. Bayrak da dalgalanmaya. Anneler vatan için evladını hazırlamaya. Hepsi devam edecek. Bu vatan sadece bir seçimde aldıkları oy ile erki ele geçirenlerin değil, bu topraklara kan döken, uğrunda can veren milyonlarca Türk'ün ve gelecekteki doğacak Türk evlatlarınındır. Türk ordusunun yemini sadık olduğundan ve askerliğinin namusunu, Türk sancağının şanını canından aziz bilip icabında vatan, cumhuriyet ve vazife uğruna seve seve hayatını feda etmek pahasına Türklüğü ve Cumhuriyeti ilelebet korumak için her ne gerekiyorsa yapacağından hiçbir dahi şüphe etmiyoruz. Kahramanlık ne yalnız bir yükseliş demektir, ne de yıldızlar gibi parlayıp sönmektir. Ölmezliği düşünmek boşuna bir emektir. Kahramanlık saldırıp bir daha dönmemektir.